İlk adım olarak sektörü tanımalısınız. Ben de bu eğitim serisinin ilk dersinde network marketing sektöründen bahsedeceğim. Şimdi çayınızı alın, videoyu tam ekran yapın ve arkanıza yaslanın. Türkçesiyle pazarlama ağı. Ağ pazarlama olarak da çevrilir. Ancak sadece tek bir sektöre hitap etmediğinden dolayı daha çok pazarlama ağı ya da pazarlama organizasyonu demek daha doğru olacaktır. Bir ürünü satmanın birçok yolu var. Perakende mağaza satışı, telepazarlama, e-pazarlama gibi birçok farklı şekilde ürünlerin satışı gerçekleştirilir. Pazarlama hayatımızda o kadar önemlidir ki, geçmişten günümüze hep daha iyi nasıl satılabilir sorusuyla araştırmalar yapılmış. Kullanılan en etkili yöntemin ise reklam olduğu tespit edilmiş. Ancak zaman içerisinde reklam da kendi içinde sorulara boğulmuş. Nasıl bir reklam daha etkili satış getirir? Elbette güvenilir bir reklam. Peki bu güven nasıl sağlanır? Satış yapılacak kişinin güvendiği birisinin tavsiyesiyle. Televizyon reklamlarını hatırlayın. Sizce o dönem popüler olan dizi oyuncularının reklamlarda oynatılması tesadüf mü? Sıradan bir yüze daha ucuza kabul ettirebilirken bu oyunculara gözlerini bile kırpmadan kat kat fazla para vermeleri aptallık mı? Ama hayır. Daha iyi bir yol olmalı, daha fazla güven veren biri. Hiç ürün memnuniyet anketlerine katıldınız mı? Orada genellikle şöyle bir soru olur. Ürünümüzü nereden duydunuz? Ve en sık cevaplanan şık, arkadaş tavsiyesi. Amerika'da bu tür bir test yıllar önce yapıldı. Burada gelinen nokta, insanların birebir tavsiyesinin tüm reklamlardan çok daha etkili oluşuydu. Ve bu sonuç network marketing sektörünün temellerini attı. Ama akıllarında şöyle bir soru vardı. İnsanlar neden bizi tavsiye etsin ki? Ürünümüzü tanımıyorlar bile. Ve doğrudan satış sektörünü doğuran dahiyane fikir. Ürünlerimiz öyle kaliteli olsun ki insanlar hayır demesin. Ve biz perakende satış karını da ürünlerimizi deneyip arkadaşlarına tavsiye edecek olanlara verelim. Böylece onlar tavsiye için çaba verip bu çabalarının karşılığını alabilsinler. Buraya kadar her şey güzeldi ama daha iyisi de olabilirdi. Daha fazla tavsiye edecek insana ulaşmanın bir yolu olmalıydı. İnsanlar sadece ürünleri değil, bu işi de tavsiye etsin. Ve işte bu fikir network marketing'i doğurdu.
Gelecekte daha nasıl ve ne kadar geliştirilebilir bilmiyoruz. Ancak şu an sıradan insanların da milyoner olabileceği bir sektöre ilk adımınızı attınız. Birçok şirket yapısını bu sektöre uydurmaya çalışırken siz vazgeçmeyi mi yoksa bu fırsatı değerlendirmeyi mi seçeceksiniz? Network marketing dahiyane bir fikir. Ama şirketlerin nasıl ucu bucağı alınmayacak rakamları ödeyeceğini mi merak ediyorsunuz? O halde basit bir karşılaştırma yapalım. Klasik ticaret döngüsünde ürün fabrikadan çıkar, bölge toptancısına, oradan il toptancısına, oradan mağazalara ve en son müşteriye ulaşır. Elbette müşterinin satın alma işlemini gerçekleştirmesi de güven unsuru ile mümkün olacağından son derece masraflı olan reklamlar da bu döngüye dahil olur. Reklam ise markadan reklam firmasına gider, etkili bir yüz bulunur, reklam filmi çekilir, kanallara gönderilip kimi zaman saniyesi binlerce TL'den günün farklı saatlerinde yayınlanmasıyla mümkün olduğunca etkili hale getirilmeye çalışılır. Şimdi de network marketing firmasını inceleyelim. Ürün fabrikadan satış temsilcisine, oradan da müşteriye. Tavsiye sistemi olduğundan satış temsilcileri de çoğu zaman bu ürünleri kendisi için de almak isteyecek. Bu da şirket cephesinden baktığımızda ürün fabrikadan müşteriye ulaşmış olması demek. İnsanların birebir tavsiyesi en etkili reklam türü olduğundan ekstra bir reklam masrafına da gerek yoktur. Bu da demek oluyor ki klasik sistemdeki büyük kar marjı satış temsilcilerine rahatlıkla dağıtılabilir. Network marketingin tek özelliği parasal anlamda kazançlı olması mı? Aslında bu sektör profesyonel bir çalışmayla hayatınızı değiştirecek. Peki network marketing size ne kazandıracak? Ek gelir, finansal özgürlük, kendi işine sahip olmak, özgür çalışma ortamı, başkalarına yardım etmek, çevre edinme, yeni insanlarla tanışma, kişisel gelişim ve gerçek emeklilik.